Fagor Professional yeni iKORE Compact ürün serisini sunar. Mutfak alanında meydan okumak isteyen tüm profesyonel şeflere sunulan bir çözüm. Kalite, etkinlik ve konfor arasındaki mükemmel denge olarak sonuçların kendini gösterdiği üzere kullanıcıların ihtiyaçlarının göz önüne alındığı prensiple tasarlanmıştır. En zorlu mutfak ihtiyaçlarına cevap verebilmek adına %100 paslanmaz çelikten üretilmiştir ve IPX5 korumalıdır. Panoramik 7 inç dokunmatik ekran. Nem sensörü ve 6 hızlı çift yönlü havalandırma sistemi ile ısının eşit şekilde dağıtılması sayesinde pişirme bölmesinde tam bir kesinlik. iCooking, ilave fonksiyonlar ve multitray sayesinde daha üretken bir şekilde pişirme işlemlerini standartize etmek adına dijital ve teknolojik zeka ile donatılmıştır. Her an tüketicinin refahını garanti etmek için HACCP sistemi, kazan suyunun programlanan şekilde yenilenmesi, 6 seviyeli otomatik yıkama ve çok daha fazlası. Günlük işleri kolaylaştırmak, denetlemek ve yönetmek için gerçek zamanda ve uzaktan görüntülenen bağlantı. Minimum alanda maksimum potansiyel. iKORE Compact. When size matters.